Evet kankalar, şimdi motosikletimizi tamir ettik. Bakalım nasıl olmuş.
Arkadaş bayağı sinirliydi. Onu yolladık. Kankalar, motorun elcikleri ben takarım dedim ama e, taktık da elektrik montajını da güzelce yaptık. Her şey okey. Ama bir sıkıntı var. O da abi elcik ters çalışıyor. Yarın ustaya götüreceğim. Yarın mı bilmiyorum, dişli setim gelsin öyle diyeyim daha doğrusu. Ustaya götüreceğim motoru. Zincir dişli setiyle birlikte A'dan Z'ye her şeyi değiştireceğiz abi. Çünkü sıkıntı böyle. Yani çok e, motordan verim alamıyoruz. Ve gaz koluna alışamıyorum yani. İleri yapınca gidiyor gaz kolu. Hani şöyle çevirmem gerekiyor. Normalde şudur hareket ama şöyle çevirmem gerekiyor. Aslında debriyaj balatası da değişmek lazım ama şu an ona ayıracak bir bütçe maalesef bulamıyorum. Aslında şuradan dolanıp dönerdim ama gerek yok şu an. Bu arada Caroline evde bekliyor birazcık da, o yüzden şeyim iki gündür, hatta birkaç zamandır diyeyim, böyle dört beş gündür kıza vakit ayıramıyoruz. O biraz moralimi bozuyor açıkçası. Bu kanal vesaire işi olduğu için bugün pek aktif olamadım. Şu motor işleriyle uğraştık. Baksana elcik ısıtmanın şeye. Yani hiçbir şey yapamadık. O kablolamaları vesaire her şeyi ayarlayacağız. Ama önce bir kadın çizecek. Yok, o başka bir şey. Ama önce, ay oğlum tam da girmelik söylüyorum ya. Ama önce bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek. Saklayıp gömeceksin. Senden başka kimseler sevemeyecek. Dur şarkı söyleyeyim hadi. O mükemmel sesimle. Ein, zwei, drei. Dur kafam karıştı. Bir sürü araba, bir sürü araba, tehlike. <laughs> Bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek. Saklayıp gömeceksin. Senden başka kimseler sevemeyecek.
Bu arada sabah dikkat ettiniz mi bilmiyorum, söylemiştim zaten ama kafa yamuktu motorun. Hani sağa bakıyordu, kafa olayını çözdük. Şu an sıkıntımız aynalar tam, ayna demişim. Ee, turcamız tam anlamıyla bağlı değil. Aklımda her zaman söylüyorum biliyorsunuz, turcamını değişmek de var. Ama şu an için ee, maalesef şey yapamıyoruz. Değişemiyoruz. Her şey sırayla. Değişeceğiz onu da. Aa, dönüyorum. Virajı aldı. Sağ kulvardan Dodo. Dodo virajı alıyor. Bu aşırı gaz veremiyoruz. Motor günü kurtarsın halde şu an. İnşallah bizim evin rampasını çıkar. Yani eve giderken yokuş yok da o apartmana girerkenki rampadan bahsediyorum. Oraya çıkması lazım. Aa bak bu sefer yemeyeceğim. O girişte bir tane kağıt, karton bir şey vardı. Onun üzerinden bu sefer geçmeyeceğim kankalar. Elcik ısıtmanın ısısını açtım çünkü serin gelmeye başladı. Ellerim üşüdü. Biliyorsunuz ki benim narin ellerim var. Narin. Bak bak orada hop geçtim üzerinden. Ne yaptım? Ezmedim. <laughs> Ya motoru yapalım derken biraz ağzına s- ama olsun, olur böyle şeyler. Miraç da olmasa var ya daha kötü haldeydi şu an. En azından şu an ışığımız güzel gösteriyor. Ee, yani sağ tarafı göstermiyor diyeyim. Onun dışında e, yine biraz gaz verebiliyoruz. altmışla gidiyorum yani şu an gayet altmış altmış böyle yavaş yavaş gayet gayet gidiyorum. Güzel, gayet hoşdur. Bu arada Almanca kitabı aldım bir tane. Ee, bende çeşitli kitaplar var ama bilmiyorum, benim idrak etme şeklim birazcık daha farklı. Şey yapamıyorum. Anlayamadım. Biraz daha böyle tabiri caizse öyle bir kitap olması lazım ki salağa anlatır gibi anlatması lazım. İnşallah bu kitap o kitaptır. Oo, elcikler çok ısındı. Biraz düşürelim.
Ellerim yandı lan. Oğlum bu elcik ısıtmaları alacak arkadaşlara ciddi anlamda öneririm bu arada. Çok güzel. Montajını kısmen yaptık. Hani kısmen diyorum. Sebebini anlatmama gerek yok. Videoda anlattım başında. Ee, yarın inşallah e, D I D zincir aldım. O gelirse ve dişlim gelirse lan yavaşlayayım diyorum, hızlanıyorum. Gaz koluna alışmışım ya, terse işliyor. Çıkma yola sakın. Aa, orada ne oluyor lan? Orada bir şeyler oluyor. O bizi bekler mi? Bekliyor. Vay be, adam bizi bekliyor. Bizi mi bekliyorsun sen hakikaten ya? Aa, elli yedi olduk. elli yedi. Basıyoruz gidiyoruz arkadaşlar. elli altı, elli beş. Yalnız geri gidiyoruz. Aa. Evet. E, bozuk gaz kollu top speed denemesi arkadaşlar. Her gün buradan çıkarken bu ışık şoklanmasını maalesef ki yaş... Dur lan. Aa, gaz kolu takılı kaldı san. Hemen debriyaj. Burada çünkü motor gitmeye devam ediyor. O tarz durumlarda biliyorsunuz. Gaz kolu kontrolden çıkarsa debriyaj al. Eğer çıkıyor gibi hissederseniz. Psikolojik olarak bana öyle geldi muhtemelen ama riske atmaya gerek yok. O an bir göt <laughs> küfür yoktu. O an bir içsel korkuyla insana öyle gelebiliyor. Size de olabilir. Bunlara panik gazı diyoruz. Aa, gidiyor aynen. Şimdi diğer yolda denemek istiyorum da motor kafama gelir, tekere düşer, bir şeyler olur. Gerek yok. Çünkü diğerinde bayağı bağırıyor motor. Hani orada debriyaj mebriyaj kurtaramayız. Bu arada size sonra şeyi anlatacağım. Eşek motorcu nasıl olunur? Eşek motorcudan kastımız nedir arkadaşlar? Zafer abinin tabiriyle e, aynaları eşek kulak yapıyoruz. Ondan sonra e, şey yapıyoruz. Kadın ona mı eşek kulak dedim sandı ya. Öyle bir baktı ki. <laughs> İnşallah öyle sanmamıştır. Neyse, e, eşek kulak yapıyoruz. Ondan sonra apaçı apaçı konuşuyoruz. Örnek veriyorum nasıl? Kardeşim iki çevirme vardı, kaçtım. Tamam da niye kaçtın? Değil mi? Niye kaçıyorsun sen çevirmeden? Moruk benim ehliyetim yok, illegal falanım yani. Anlıyor musun? Amına kodum, git ehliyet al, illa küfür ettiriyor. Motor alacağına ehliyet alaydın ya önce pezevenk.
Eve geldik bu arada. Şimdi çok merak ettiğim bir şey yapacağız. Buraya tırmanabiliyor muyuz onu deneyeceğiz. O- Oğlum çok sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı. Allah'tan tam bir profesyonel. <laughs>
Tabii efendim.
Neyse orayı görmediniz. Bir dakika, motor geri gitmiyor. Tam bir profesyonel olduğum için siz deminki ekranı görmediniz. Onu ben bilerek yaptım arkadaşlar. Şunları telefon tutucu, şarj aleti vesaire o tarz montajlar yapacağız. Oy, aman abi. Tamam. Çıktık lan. Hakikaten hakkını vereyim. Kötü de sürücü değilim ha. Bir toprak olmasak da
Bizde de var bir şeyler kardeş. Kankalar, şimdi aldığımız elcik şu bak. Şöyle bir şey. Çok güzel tasarımı var. Ne işte elcik ne tasarımı. Ee, şuradan seviyeyi ayarlıyorsunuz. Şu an kapattım ben geldiğim için. Muhtemelen kontağı kapattığım için kapanacaktır ama ben biraz pimpirikliyim. Her seferinde onu kapalıya alacağım. Ee, bu arada gaz kolu şöyle, hani benim size dediğim şöyle gitmiyor bile. Bir sıkıntı var şu an. Yarın çözeceğiz onu. Bunu aldım. Ee, ısınması gerçekten çok iyi. Hani bu soğuk havada bile denedim. Gayet güzel çalışıyor kankalar. Onu öneririm. Ee, onun dışında şeyi ne yaptık? Şurada. Ee, evet. L G'nin markası neydi? Aa, bu. Nerede? Kişisel bilgiler var. Monero ısıtmalı elcik takımı. Çok güzel. Mükemmel. Beğendim. İlk taktığım zaman dedim ki bu ne lan, ısıtmıyor böyle, çok kötü. Dedim ama motor sürdükçe ısınmaya başlıyor. Bir mekanizma bir şey var herhalde. Bir de şunları aldım. Pulsar'da biliyorsunuz. Aa, şeyi de söyleyeyim. Onu ben çok merak ediyordum. Şunlar olduğu için elcik korumalıklarımı sökmek zorunda kaldım. Muhtemelen merak eden arkadaş olursa öyle bir muhabbet de var. Haberiniz olsun. Eğer bu elcik korumaları takarsanız, yani şunları eğer takarsanız Muhtemelen buna bir şey ayarlayamayacaksınız. Haberiniz olsun. Tabii uğraşsan yaparsın da ben çok o işlerden anlamıyorum. Onun dışında şunu aldım. Çünkü Pulsar'da biliyorsunuz bu aralar birazcık kısa olduğu için oraya telefon ta- tutucu takmak falan sıkıntı oluyor birazcık. Aynaya takmıştım zamanında. O da çok dandikti, söktüm. Şuralara takacağım. Hem görünüm olarak benim çok hoşuma gitti. Hem de kullanışlı olacak. Neyse. Görüşürüz kankalar. Kendinize iyi bakın. Elveda. Auf Wiedersehen.